Gençlik dediğimiz artık sadece salt üniversite öğrencilerinden oluşan bir toplam değil. Çokça uzunca yıllardır aslında özellikle A K P'li yıllarda da çok yaygınlaşan hızlıca bir proleterleşme, yoksullaştırma ve mülksüzleştirme saldırısı var. Türkiye halklarının çokça büyük bir bölümü yoksullaşmış ve proleterleşmiş durumda. Bugün memleketin hangi ilçesine giderseniz ya bir O S B görürsünüz e, ya da köylerden bugün e, işte Agrobay işçilerinin direnişinde gördüğümüz gibi e, kendisi tarım yapan ve şimdi e, orada bir e, holdingin, Agrobay gibi bir holdingin olduğu yerde kendi toprağından kopartılarak kendi toprağında yaptığı işi bir serada yapmaya devam eden kadın işçiler e, var. E, bu gençler bu halkın çocukları, yani annesi babası işçi olan, e, işçilik deneyimlerini e, buralardan öğrenen ve zaten gençliğin büyük kesimi de işçi. E, Bugün Kocaeli Üniversitesi'ndeki bir e, üniversite öğrencisi sadece üniversite öğrencisi değil, aynı zamanda e, depolarda ucuz iş gücü. E, kampüslerden alınıyorlar servislerle, e, götürülüyorlar. on iki saat, on üç saat çalıştırılıyor ve tekrar geri getiriliyorlar. O yüzden de e, gençlik aslında bir tüketim boykotu örgütlerken ve bayağı da e, geçmişken aslında bu bir birlikte hareket etme halini e, diyelim, üretim dışında tüketimden gelen gücünün e, kullanılmasının yansımalarını gördü. Ama asıl temel çelişkiye odaklanıyor e, ve üretimden gelen gücün kullanılmasını e, ve yaptığı eylemlerinde hızlıca sonuç alabileceği ve taleplerin de e, hızlı sonuç getirebileceğini biliyor. E, buraya seslenmesinin e, nedenleri ve e, işçiler artık e, sınıfın kendisi de gençleşmiş durumda. En azından depolar için söyleyebiliriz, tersaneler için e, söyleyebiliriz. Keza metalde, e, petrokimyada da böyle çok daha köklü ve e, nitelikli diyelim e, iş, işler gerektiren, işçilik gerektiren işlerde de e, sınıf da gençleşti. E, ve gençlik hareketiyle de aslında bir, bir şeyi bu dönemde açığa çıkan bakışında da gidiyor. E, biraz buraya seslendiğini açıkçası, yani bu üretimden gelen gücün asıl e, bizi o kuşatan üniversitelerde de son dönemlerde açığa çıkan özellikle pandemi sonrası e, aslında mem- memlekette holdingler var e, ve bu üniversiteler bu holdinglerin uzantısı. İşte e, Eczacıbaşı'na direnirken ya da Özyeğin'e direnirken bir maden işçisi aynı zamanda üniversitedeki gençliğe de seslendi. Geldi üniversitelerin önüne. Bu, bunlar kendi e, ideolojilerine uygun e, gençliği yetiştirdiği e, ve birer holding aparatı olduğu da çok açık e, ortada. E, biraz bu üretimden gelen gücün toplamın oraya seslenmesinin e, bir tesadüfü değil. Hani bu çelişkiden tutarak aslında ve oradaki gücün asıl güç olduğunu ve e, daha hem hükümeti sıkıştıracak hem devleti sıkıştıracak E, hem de talepleri çok daha hızlı bir sermayeyi de e, taraf yapabilecek e, şey potansiyeli olduğunu biliyor. Bu, bu seslenişin, yani şu an boşluğa seslenir gibi e, sesleniyor gençlik. E, yıllardır şeyi anlatıyoruz, en azından D G D S E N pratiğinden de anlattığımız şey e, buydu. Özellikle en son e, yaptığımız iki direnişten, Trendyol ve Carrefour e, işçilerinin mücadelesinden bir Sabancı Holding var. Sabancı Holding'in ahtapot gibi kolları var. Üniversiteye, liseye, anaokuluna kadar uzanan bütün o eğitimin e, olduğu her alana aynı zamanda hayırlar işlediği, çocuklar okuttuğu, e, Güler Sabancı'nın bir hayırsever profili çizdiği ama aynı zamanda da e, üniversite öğrencilerinin, biz Carrefour'da işgal yaptığımızda yirmi üniversite öğrencisi vardı orada aktif eğitime devam ediyor gözüken. Ama bakıyorsun Sabancı'nın çeşitli e, yine e, işte biz deposunu örgütlerken çeşitli fabrikalarında da e, işçiler çalışıyor ve aslında sendikalı da çalışan e, işçiler de var. E, orada da bir genç toplama, e, kendisinin o dışarı kamuoyuna dönük e, biraz şey seslenişi, yani biz genç, sürekli bir gençliğe dair seslenme var. Bir oraya bir imaj düzeltme, o katil holding, işte yağmacı holding e, algısını silmeye çalıştı. P R işlerine dönük de bir e, çeşit e, ilişkinin teşhir olduğuna dair e, bir e, tablo da açığa çıkmış durumda. Özellikle pandemi sonrası teşhir olan e, ve e, üstü örtük olan bütün perdenin e, kalktığı yerde apolitik diye nitelendirilen, e, işte Z kuşağı, hani e, kabul etmesek de bu e, kategorizasyonu, e, böyle nitelendirilen apolitik ve lümpen e, genç e, grupların e, aslında bütün o süreci izlediğine dair bir e, veri e, sunmuş oluyor en nihayetinde bize. E, biraz seslendiği yer bu, bu tam olarak o çelişkilerin ve perdelemenin e, açığa çıktığı e, noktada doğrudan sendikalara, sendikalara da değil, işçi sınıfına seslenmiş oldular. Son dönem biraz sendikalara dönük e, seslendiğinde Türk İş bir açıklama yaptı dün ve bütün o süreçte hiç e, sesini çıkartmazken e, hem Kartal'da bir Mayıs e, çok uzun yıllar sonra kutlayacağını e, çağrı yaptı. Hem de e, bütün o tutuklama ve gözaltı, işte buradaki e, hukuksuzluklara dair tavır almış oldu. Yani çok net olmasa da e, bunları dillendirmiş oldu. Başkanlar Kurulu toplantısından çıkan sonuç bildirgesinde yazdıkları e, gençlik tutum aldırmış oldu buraya da. En son söyleyeceğim, başta söyleyeyim, bunun olanakları şu an yok. Genel grev ve genel direniş e, çağrısının sendikalar tarafından örgütlenmesine e, bir olanağı yok. E, kayıtlı on altı milyon ve kayıt dışıyla yaklaşık otuz beş milyona yaklaşan e, bir İşçi var <laughs> yani Türkiye'de. E, ve bu tablonun içerisinde de iki milyon işçinin örgütlü olduğu, e, yani sendikalara üye olduğu, bunların bir nokta üç milyonuna yakını da toplu sözleşmeden yararlandığı e, ve yaklaşık e, bir nokta üç milyonun da çok hani e, birkaç sendikayı içerisinden çıkartırsak sarı sendikalara e, üye oldu ve oralarda toplu sözleşme yaptığı e, bir tablo, yani bu, bu veriyle karşı karşıyayız. Ama örgütsüz milyonlarca yığın var elbette. Güvencesiz çalışan, kayıt dışı çalışan ve parça başı çalışan, mevsimlik çalışan e, milyonlarca e, bir işçi kitlesi de e, karşımızda duruyor. Şimdi sendikalar e, tarihini seksen öncesi de alıp götürebiliriz ama iki binler özellikle e, bir bu kamunun tasfiyesi diyelim, yani özelleştirme e, süreçleriyle beraber e, bir yönetişim icat ettiler. Yani sermaye ile beraber e, konfederasyonlar, hatta çok sık da fotoğraf verir. Yani önceden biraz çekingendi ama şimdi e, Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu ile beraber TİSK'le e, çok sık sık yan yana geldikleri, e, bu <clears throat> hak gaspları saldırılarında birlikte sınıfın nasıl yönetilebileceği, zaman zaman içeride direnme eğilimi varsa bunun nasıl sendikalarla beraber e, yönetilebileceğine dair çeşitli, çok da sır olmayan e, bir sürü veri dökülüyor. E, üç konfederasyon da artık DİSK'i de çok bir parça ayır, ayırarak anlatırdık e, önceden. Şimdi çok net bir açığa çıkan bir e, e, sermaye aparatlarına dönüştüğü e, ve biz Çimsataş örneği o yüzden çok kritik bir örnekti. E, şartel indirdiğinde e, hızlıca sendikasının Birleşik Metal gibi daha ileride duran, biz e, örgütlenme yaparken de metal işçisini yönlendirebildiğimiz bir sendika e, dahi e, hızlıca orayı boğmaya, baskılamaya ve diğer fabrikalarda gelişebilecek herhangi bir hareketliliği ve desteğin kendisinin önüne alacak pozisyon almış oldu. iki bin on beş metal fırtınayı yaşadık. Metal fırtınadan sonra e, Türk Metal'in bu yine sermaye ile birlikte giden o diyalog süreçlerinde e, Türk Metal'in sermaye ve devlet eliyle üç yüz bine yakın bir üyeliğe e, hızlıca ulaştırıldığı, yani öncü işçinin, yani metal kıymetli, hani ö- özel bir şeydir, iş koludur. E, metal işçisi eğer üretimi durdurursa e, bütün o sınıfın diğer e, katmanlarını da hızlıca mobilize edebilecek ve peşine takıp sürükleyebilecek bir e, direniş anında ya da bir kalkışma anında genel bir direniş şey örgütleyeceksek buna sahiptir.
E, bunun da önünün sarı sendikalar tarafından alındığı, e, mafyavari yöntemlerle e, işte e, fabrikalarda konumlandırıldığı e, ve ufacık bir şey, e, muhalefet diyelim, ufak bir e, ses çıkarma halinde hızlıca fabrikalardan uzaklaştırıldığı bir ajanlık faaliyeti de sendikalar e, sermaye adına e, oralarda pozisyon alıyor. E, bizim en son tabloda gördüğümüzde de havzalarda özellikle örgütlü olan ve sendikalı olan iş yerlerinde e, sendika temsilcilikleri e, bir İ K birimine dönüşmüş durumda. E, daha patronun İ K'sı orada kimi yani bir daralma dediğinde bile ya da işte bir e, tehlike gördüğünde uzaklaştıracak. Bunu öncesinde sendika e, temsilcilerinin seçip e, patronun önüne listeler halinde gördüğü ya da kendisine muhalif e, bir parça temsilcilik alabilecek pozisyonu yakalayabilecek işçileri gördüğünde uzaklaştırıldığı bir vahim tablo var. E, yine e, bir köylülüğün tasfiyesi var. Buralarda korkunç işçileşme var. E, bir küresel fabrikaya dönüşmüş durumda e, Türkiye. Sadece konfederasyonlar üzerinden elbette tartışıyoruz. Çok ciddi etkileri var. Yani Türk İş eğer bir niyet ederse ve bir parça gençlik eğer doğrudan e, seslenerek, teşhirini de yaparak, e, ayrıca şimdiye kadar aldığı tutumu da eleştirerek bir pozisyon almaya zorlarsa e, bir dinamik buralardan yakalanabilir. Ama asıl e, bu, bu kadar proleterleşmenin ve e, cendere altında hem sendika, işte mahalle derneği, e, bütün o e, partisinden, meclisinden, belediyesinden, e, kendi sendikasından, temsiliyetten kovulmuş, e, bütün o e, mekanizmaların dışına atılmış ve sadece bir o politikaların uygulandığı ve söz hakkının elinden aldığı kitlelerin kendisine dönük bir e, güçlendirici çaba, odak ihtiyacı var ve şu an bu yok bizim. E, önümüze koyduğumuz çeşitli tartıştığımız zeminler olsa da e, buraya güçlü seslenecek, Türk İş'teki işçiye de, o sarı sendikalardaki işçiye de e, seslenebilecek e, bir güven odağına ihtiyacımız var bugün. Yani işçilere siz ayağa kalkın ve tutum alın, e, birlikte değiştirelim, dönüştürelim. Bir parça da olsa savunma hattından çıkıp şimdi bir saldırı hattı da örgütlenebilir burada. E, daha hak kopartıcı. E, buna e, sınıf, işçi sınıfı öğrenci hareketi gibi değil. Yani bu zaman zaman bunu görür, biriktirir. E, ama burada bir güven odağı yoksa eğer, bir çağrıcılık e, bu anlamıyla onu kuşatacak. Çünkü onu kuşatan o bütün düzen araçlarının dışında, yani başına bir iş gelirse de bugün rahatsız, hani burada işten atılacaksan da ya da bu sendika yarın silahıyla külahıyla başına mafyasıyla dikilecekse de burada biz varız korkma, e, yan yana e, duracağının bir güveniyle e, ancak buralara akabilir. Ama şu da e, Gördük bu eylem süreçlerinde. E, bütün iş kollarındaki o genç işçiler e, üniversite hareketiyle e, birleşmeyebilir ama bakışınlı. Yani çok e, izliyor, görüyor, e, bireysel olarak da dahil oluyor eylemlere. E, bugün e, Saraçhane'deki eylemlerde e, çok fazla depo işçilerini biliyoruz. Yani vardiyadan çıkar çıkmaz sıra Saraçhane'ye gitti. Yine Gebze'den toplu halde e, Saraçhane'ye geçtikleri şeyler var. E, bir, bir yığın katılım var. Ama kendi iş yerlerinde bunu örgütlemek e, denendi aslında birkaç fabrikada, e, daha e, bizim görece şey mücadeleci dediğimiz e, bir parça mücadele eden sendikalarda daha bir fısıltı halindeyken bu oldu. Oralar çok hızlıca ve çok ciddi tehditler aldılar. E, biraz bu odağın inşası ve Türk İş'in burada e, ittirilmesi e, şarttır. E, Türk Metal gibi bir sendikanın karşısında öğrenci hareketi de, öğrenciler de e, bir pozisyon almak zorunda. Şimdi havzalarda yalnız, yani o bütün e, yurttaşlık hakları ellerinden alınmış, yoksullaştırılmış, Artvin'de doğasını savunduğu için katledilmiş Reşit Kibar çok uzunca yıllardır kaybettiği tablonun içerisinde elbet burası da bir öfke biriktiriyor. Hem bu sendikal anlayışa karşı e, hem de bağımsız sendikaların bütün pratikleri bu ana akım sendikaların ve konfederasyonların çeşitli gerekçelerini boşa e, düşürdüğü için de oradan bir teşhiri var. Ama güvenle akabileceği ve güvenle çağrıya icabet edebileceği bir güven odağının, bir emek odağının yoksunluğu e, önümüzde duruyor. E, benim yani şimdi bir sendika başkanı olarak da sorumluluk hissediyorum elbette. Yani bu genel grev ve genel direniş e, çağrısının muhataplarındayız. Dan biriyiz. Yani söz kuruyoruz. E, bizler de yıllardır hem genç işçilerle, üniversiteli işçilerle e, yan yana işgaller, işte direnişler örgütlüyoruz ve bugün ne yaşanıyorsa o gün de aynısını yaşıyoruz aslında. E, işte polis saldırısı, tutuklama, baskı, engelleme, yasal engeller, yine barikatları aştığımız daha e, oradan bir kazanıma götüren, zafere götüren çeşitli süreçleri e, yaşamış olduk. E, ama asıl şeyin konfederasyonların mutlaka hedefe konması e, ve bunu bağımsız sendikalarla birlikte, yani daha e, mücadeleye yüzünü dönmüş sendikaları da kuşatarak onları da birlikte bir güven odağının oluşturulmadığı sürece bunun çok bir karşılığı yok. Sendikalar yokmuş gibi davranıyor zaten. Yani böyle bir hareket yok. E, işte disk biraz genel işte diyelim büyük e, üyeliklerin ve en kalabalık ve en çok üyesi olan sendika orası olduğu için patronu tutuklanmış oldu. En nihayetinde muhatap olduğu patronlardan biri. E, buraya dair şekli birkaç pozisyon almak zorunda kaldı ama bu kitlenin basıncıyla ilgili yine de.
Genel grev, genel direniş çağrısının adresi ve ismi açık olmak zorunda. E, bütün o tabloda biraz sermaye de pozisyon aldıracak, biraz sendikaları da pozisyon aldıracak e, ve hükümeti asıl sıkıştıracak şeyin kendisi Türk İş'in, DİSK'in, Hak İş'in ve KESK'in e, tutum almasıyla ilgili. Biz kurulduğumuz günden beridir Taksim çağrısını ısrarla sürdürüyoruz. Bunu bir alan e, tartışmasına sığdırılmayacak kadar geniş olduğunu, e, bu eylemler de açığa çıkartmış oldu. Aslında bu tartışmayı bitirmiş oldu. E, bütün o gençliğin e, ve işçilerin de aynı zamanda nasıl bir Ankara'ya dönük bütün o hak gaspları ve saldırılarla muhatabının kendisini Ankara'da bir biçimlendirse de ve muhatabının orada olduğunu e, bildiği için oralara akmaya çalıştı ve şimdi bütün o toplumsal kalkışmalar da e, Gezi'de gördük e, yine e, ve her sene bir Mayıs'larda. E, bir Taksim e, kuru bir alan değildir, toplumsal hafızanın mekanıdır, mücadele hafızasının e, mekanıdır Taksim. Taksim bir yerleşik olma halidir aynı zamanda. Gezi'den de bildiğimiz hani bu dönem e, gençlerin e, Özgür Özel'i de sıkıştırıp bir tehdit olarak hani bunu yapmazsanız işte Taksim'e yürütürüm diye bir e, sürekli hükümete e, sopa salladığı e, zemin. E, kitleler bütün o kalkışma ve hak arama şeylerinin, e, duygularının diyelim hareketlerinin yükseldiğinde Taksim'e döner yüzünü. Çünkü orası politik bir mekandır. E, aynı zamanda bütün dokusuyla, ruhuyla oynanmaya çalışılsa da e, bir bu sebeple e, bir Taksim diyoruz. İkincisi rejimin ve sermayenin, devletin topyekün korktuğu alandır. Her yıl oraya bir kapatma, e, Taksim tartışmasını açıldığı anda boğmaya çalışma, e, bu sendikaların e, Taksim ısrarından ve e, Taksim vurgusundan e, kaçındırma, zinin alanlara sıkıştırılması aslında bir sınıftan kaçışın e, karşılığı olarak okunduğu için biz e, her sene Taksim dememizin nedeni bir bütün o egemenlere e, ve sınıfa toplamda şunu söylemek için Taksim diyoruz. Bu zaman zaman hani bir sivil itaatsizlik eylemi gibi de olabilir. Yani e, oraya e, kimsenin gitmediği zamanlarda da bir avuç e, sendikanın ve e, devrimcinin ısrar ediyor olması e, bu dönem biraz daha kitlesel olabileceğini e, düşünüyoruz bu eylemler dolayısıyla. E, biz e, bir devrimci e, sınıf siyasetini sürdüreceğiz. Yani bu kimse olmasa da e, sürdürmeye talip olduğumuzu e, ve Bunu ilan ettiğimizi, dosta düşmana ilan ettiğimizi ve proleter devrimcilik çizgisini kalınlaştırmanın yolunu da e, bugün devletin yasaklamaya çalıştığı alanlarında olmakla da e, ilgili olduğunu, bu, bununla ilişkili olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, bu e, kitleler özgüvenle davrandığında da aynı refleksi gösterir. İşte dört günlük alan yasaklarını, e, o alan yasaklarına karşı bir refleks halinde yasaklanan alanlara aktı. Yine Ankara'da gördüğümüz çeşitli alanlara sıkıştırıldı ve yıllardır, çok uzun yıllardır Kızılay'da eylem yaptırtmadı, işte çeşitli alanları yasakladı. E, bir e, o ilin kendisinde e, bütün e, o hafıza mekanlarından uzaklaştırdı ve küçük caddelere sıkıştırdığı yerde kitleler buraya akıyor. Yine işçiler için de aynı şey geçerli. E, bir alan yasakları sadece bu dönem bu eylemlerle sınırlı değil. E, biz bütün direnişlerimizde neredeyse diğer sendikalarında bir alan yasağı geliyor sürekli. Yani bir patronun evinin önünde ya da patronun caddesinde ya da bir e, holdingin, iş yerinin etrafında, ilinde, ilçesinde e, düzenli olarak eylem yasaklarıyla karşılaşıyoruz. Tutuklamayla sonuçlanıyor, gözaltıyla, davayla e, bunlar sonuçlanıyor. Bir ısrarlı, yani e, kitleler de yüzünü aslında çok uzunca yıllardır o yasaklı alanları almaya dönük. Yine Kadıköy keza e, yasaklı alanlardan bir tanesi bir Mayıs için. E, bu yasaklı alanlarda olmanın bu, buna dair bir irade geliştiriyoruz. Bu, bu alanları almaya dönük ve bu burada bir devrimci siyaseti e, sürdüreceğimize dair ısrarın beyanı olarak da okuyoruz burada. Ve bir Mayıs sonrası da bu pozisyonumuzu aldığımız, söylediğimiz sözü güçlendirecek pratikler içerisinde e, bulunuyoruz. O yüzden Taksim mücadelesi kıymetli. E, bir bir Mayıs'ta işçilerin de e, en nihayetinde o yasal alanlara çağrıldığında da biliyoruz işlerin rahat gitmediğini ve bir Taksim hedefiyle e, bir Mayıs'a gelmek istediklerini. Yine bu sene iki alan şimdi tartışılıyor. Üçüncü bir alan Bakırköy açılır mı bilmiyoruz ama tartışmaya Taksim ve e, Saraçhane diye. E, bu buradaki bu sene biz e, Saraçhane çağrısı çıkarsa da Taksim'de olacağız. E, geçen sene Saraçhane'ye gitmiştik D G D S E N olarak. E, oradaydık. E, bu geçen seneden daha özel bir durumu var. E, bir İmamoğlu'na özgürlük ve bir C H P e, propagandasının ve mitingine dönüştürülme tehlikesi, riski diyelim ki böyle böyle olacağı için elbet bu İmamoğlu'nun özgürleş yani özgür kalmaması ve tutukluluğun devam etmesi anlamına gelmez. E, bırakılmasını e, ve belediye başkanlığına devam etmesini istiyoruz. Bu, bu talebi sahipleniyoruz.
E, ama bir Mayıs'ın bütün anlam ve öneminden e, ve varoluş nedenlerinden çıkartıp e, bir kitlelere C H P propagandasının e, ve toplumsal muhalefetin C H P üzerinden e, dizayn edilmesine karşı da e, Taksim'de, e, Saraçhane kararı da çıkarsa Taksim'de olmak gerektiğini savunuyoruz. bir Mayıs, bir Mayıs gibi ele alınmalı ve işçilerin birleşik mücadele, gençlik hareketiyle de, e, kadın hareketiyle de, e, köylülerle de, bu memlekette kim mücadele ediyorsa onlarla yan yana birleşik mücadele edeceğimiz bir gündür. E, Taksim burada kritik önemlidir. O hafıza mekanlarına sahip çıkıyoruz aslında toplumun bütün belleğine. E, çünkü özellikle A K P yani yirmi küsur yıldır en çok oynadığı şey o. Sınıfı hafızasızlaştırmak için E Y T çıkartabiliyor. Karşı duyduğu ve sınıfı yani o bir deneyim aktarımını kestiği, e, mekanların ve üretim hattının böyle organize edildiği, işçilerin içinde izole edildiği, kentlerimizin izol-, izole edilmek ve temas kurmamak üzerine organize edildiği, bütün o par- parçalanmaya karşı e, Taksim bizi birleştirecek mekanlardan bir tanesidir. E, çokça böyle mekanımız vardır ama en kritiğidir. E, İstanbul'u alan <laughs> Türkiye'yi alır diyorlar, Taksim alan hakkını alır. E, orayı direnişle, mücadeleyle kuşatanlar. E, o yüzden de bu dönem biz e, o geri diyelim konfederasyonlardan da bağımsız artık işçilerin de, çünkü iki bin on üçten sonra iki bin on beş metal fırtınayı gördük biz. E, bütün o cendereye rağmen işçilerin binler halinde, on binler halinde kalktığını, sarı sendikacıları dövdüğünü e, ve fabrikalardan attığını e, şahit olduk. E, bu hareket o hareketten daha öfkelidir ve daha güçlü. Çok ciddi anlamda gençlik örgütlenmeye dönük bir e, çaba, daha gözü kara hareket ediyor. E, bu, buradan sonra bir sınıfın da e, savunma ve sürekli bir e, yaşamak istiyorum talebinden çıkıp e, daha hak kopartabileceği bir hareketliliğin önünü açacağı için de Taksim'i biz kuşatmak zorundayız. O e, ablukayı yarmak zorundayız. E, Taksim'in önemi, kıymeti bu. Tarihsel önemine girmiyorum bile. E, bu hepimizde diri hafızası. Bizim orada o mücadelede, hak mücadelesinde kaybettiklerimiz var, kıymetlilerimiz var e, orada. E, onları anmanın da, e, onların sözünü ve mücadelesini yere düşürmemenin de e, adresidir aynı zamanda. Ben gençliğin hepsine, yani bütün gençliğe aynı çağrıyı yapmak istiyorum. Yani bugün üniversite bitiriyor olmamız, yani lise mezunu olmamız, üniversite mezunu olmamız e, bir anlamı yok. Bizler depo örgütlenmesi e, yürütüyoruz. E, avukatından mimarına, e, mühendisinden doktoruna ve gazetecisine kadar çok fazla üyemiz var. E, üniversite mezunu. Yine bizim üyelerimizin arasında üniversiteye giden öğrenciler var. E, depolarda çok ağır koşullarda, fabrikalarda e, Günün on beş saatini sadece asgari ücret alabilmek için e, çalışan e, gençler var. Kader ortak, e, genç, üniversite gençliği ve işçi gençlik farklı değil ve yaşam ortak, talepler ortak. E, o yüzden bizim birleşmemizin ve birlikte mücadele etmemizin kanallarını odağını bağımsız e, yaratmak zorundayız. Sermayeden, devletten, bütün o ilişkilerden bağımsız bir odak, e, bağımsız derken bunu kastediyorum. E, bir güven odağı inşa etmek ve yapıcı şimdiye kadar ürettiğimiz bu kadar kurumun, bu kadar değerin, devletin diyelim bütün o kurucu e, içgüdümüze ne kadar güveniyorsak yıkıcı olana da e, güvenmek zorundayız. E, ve bu yıkıcılığın ve tekrar kuruculuğun e, kitlelerde refleksi ve bilinci vardır. Nüve halinde de olsa vardır. E, o anlamıyla iki ayrı tartışma değil bunlar. Ee, öğrenci hareketi e, işçi hareketini e, çok ciddi anlamda etkileyebilir. Yüzünü e, bir Mayıs'a giderken sendikalara, sendikaları sıkıştırmaya, bu konfederasyonları sıkıştırmaya. Çünkü Ergün Atalay'ın imza attığı asgari ücret sizin yaşam koşullarınızı belirliyor. Sizin hangi yurtlarda kalacağınızı ve hangi yemekleri yiyeceğinizi, keza işçilerin de aynı şekilde e, belirliyor. Çocuklarımızın yaşayıp yaşamayacağına kadar belirleyicilikleri var. Bunları zorlamak, yıkmak, aşmak zorundayız ve yenilerini kurmak zorundayız. Yaşasın bir Mayıs.